Onun yaratılışı başka, senin yaratılışın başka. Başka başka şeyler nasıl eşit oluyor? Nasıl eşit oluyor? Ha, bu anlamda eşit olmak iddiası batıldır, sapıklıktır, yanılgıdır, şaşkınlıktır ve yeryüzünde fitne çıkartmaya matuf hareketlerdir. Zaten kabul etmek mümkün değildir. Ama Allahu Teala kadınlara bazı farklı hizmetler, farklı vazifeler vermişse, o kadının yaratılışına, yapısına, tavrına, tarzına, tutumuna uygun olmak bakımındandır. Yani Cenab-ı Hak vazifeleri yaratılış şekline ve yaratılış durumuna göre vazife veriyor. Onun vazifesi, onun yaratılışı böyle olduğu için vazifesi böyle. Senin de yaratılışın böyle olduğu için vazifen böyle. Yani yaratılışla vazife farklı oluşu onun ondan daha kıymetsiz, daha değersiz olduğu için değil. Yaratılış farkına göre vazife farklı oluyor. Tavır farklı oluyor. Mesela ay hali olduğu zaman kadınlar namaz kılmazlar diyor Kur'an. Namaz kılmazlar. Ay hali. Niye? Bu kadınların yaratılışıyla alakalı bir şey. Bu bir eksiklik değil, bu bir kusur değil. Bu kadının kendiliğinden, kendi eksikliği, kendi kafasından, kendi yapısından olan bir hadise, Allah tarafından konmuş bir hadisedir. Kınayamazsınız, ayıplayamazsınız, suç. Sen niye böyle oluyorsun diyebilir misiniz kadınlara? Diyemezsiniz. Allah'ın koyduğu düzen, Allah'ın koyduğu kanun, aydan aya ay hali olmak kadınların elinde mi değil mi, ne dersiniz? Değil efendim. Ne yapalım? İşte Allah'ın yaratmasıyla olan, Allah'ın takdiriyle olan, Allah'ın tertibiyle olan bir hadisedir. Allahu Teala o yaratılışı erkeklerden farklı olduğu için ona vazife verirken de farklı vazife vermiş. Erkeklerden hiçbir suretle affetmediği namazı kadın ay hali olduğu zaman affetmiş. Affediyor. Ay hali kaç gün devam eder Hanefi mezhebinde? En fazla 10 gün devam eder.
En az 3 gün devam eder. 10 günden fazla ay hali, akıntı devam etti mi, o ay hali olmaktan çıkar, hastalık haline girer. Doktora gidersin o zaman. Ha, bu doktorluk bir iş. O 10 gün kadar en fazla ay hali devam ettiği müddetçe Allah ne diyor? Senden namazı affettim. Namazı kaldırdım. Temizlendikten sonra o kılamadığım namazları kaza edeyim mi ya Rabbi desen, yok, affettim, kaza da etme, sildim, kılmış kabul ettim diyor. Ne yapalım? Veren de o, alan da o. Biz emir kuluyuz. Bizi ne alakadar eder? Demek ki <clears throat> Allah'ın fazlu keremidir. Yani kadınların aydan aya ay hali oldukları zaman namaz kılmamaları asla eksiklik değildir. Bu çünkü kendileriyle alakalı, kendi iradeleriyle alakalı bir hadise değil. Allah'ın iradesinin eseridir. Kadının iradesiyle alakası yok. O bakımdan bunu bir kusur gibi görmek, eksiklik gibi görmek, eziklik gibi görmek caiz değildir. O emre uyuyor. Mesela ay hali olduğu zaman namaz kılmaması Allah'ın emrine uymak mıdır, değil midir? Uyma, Allah'ın emrine uyuyor. Namaz kılan da Allah'ın emrine uyuyor. Ay halinde namaz kılmayan da Allah'ın emrine uyuyor. O da kul, o da kul. Onun kulluğuna bir zarar gelmez. Mesela seferi olduğumuz zaman da kadın erkek herkese Cenab-ı Hak bir ayrıcalık tanıyor. Seferi bir Müslüman Hanefi mezhebinde 4 rekatlı farzları kaça indirecek? Mutlaka 2'ye indirecek. Fazla da değil, bir öğle namazının farzı var 4 rekat, bir ikindinin var, bir de siz söyleyin yatsının var. Yani 3 vaktin sadece 4 rekat farzı var. Onları 2'ye indirecek. Canım ben yine 4 kılayım, indirmeyeyim dese, Hanefi mezhebine göre 4 rekatlı farz namazları seferiyken 2'ye indirmeyen cehenneme gider. Niye? Emri dinlememiştir. Sen emir kulusun ya, seni alakadar eder. Allah diyor kısaltın diyor. Ne kendi kendine hüküm koyuyorsun?
Allah'ın emrine uymaktır senin vazifen. Mukim iken 4 rekat kıl demiş, sefer iken 4 rekatlı farzı 2'ye indir demiş. İkisi de emirdir. Senin vazifen emre uymaktır. Kadın da ay halinde namaz kılmıyorsa emri ilahiye uyduğu için kılmıyor. O bir noksanlık olamaz, eksiklik olamaz, hata olamaz. Ya git be, senin eksikliğin var. Bu yüzden yani ay halinde kadınların namaz kılmaması halini kusur gören kafir olur. Dinden çıkar yani. Allah'ın emrine sen hata izafe etmiş olursun. Yaratılışını ilgilenen bir hadisedir. Seni de alakadar etmez, ben de alakadar etmez. Kimi Allah'ı alakadar eder o. Allah yaratıcıdır. Onu öyle yaratmış, ona göre emir vermiş. Seni böyle yaratmış, sana böyle emir vermiştir.
Ama hocam affedersen şimdi gittik de otobüsten indik terminalda hoca namaz kıldırıyor. Dört biz kıldırıyor.
Ya onlar billahi bunlar karıştırma. Onlar herkes biliyor onlar yani. Cemaate uydun mu seferde buna çıkarsın. Bir yerin cemaatine uydun mu oranın mukimi olursun. Daha seferi olayım da kenara çekileyim diyebilir misin? Bunlar bilinen şey. Bunları katma buralara. Biz başka konuyu konuşuyoruz. O namazla alakalı bir şey. Onu herkes bilmesi lazım onu. Yani o konuları bütün namaz kılanların bilmesi farz-ı ayındır. Yani burada biz seferi namazı anlatmıyoruz. Kadın erkek farkını anlatıyoruz. Yani çok ayrı bir konudayız yani. Ben seferi namazı mı anlatıyorum, ne dersiniz? Benim konum o mu? O ayrı bir konu. Aç ilmihal orada okursun. Vallahi al 10 bin liraya bir kitap, namaz hocası orada okursun. Buradan anlatmaya gerek yok yani. Yok mu ya namaz hocası kitabı? Yani yüzüme hayretle bak, sanki olmayan bir şey söylüyormuşum gibi. Namaz hocası kitabında aynen yazıyor. Seferi adam bir yerde cemaat buldu mu, seferi olmaktan çıkar, o cemaate uyar, oranın adam olur. Bunu çocuklar bile biliyor. 5 yaşında çocuklar vallahi bilir bunu yani. Hocalara sormaya gerek yok onu yani. Peki o zaman demek ki <clears throat> dünyada kadının erkeğe eşit olma iddiası, erkeğin de kadına eşit olma iddiası sapıklıktan başka bir iddia değildir. Temeli yoktur, esası yoktur, mantığı yoktur, izahı da yoktur. Peki neyin mücadelesini veriyoruz? Neyin mücadelesi yapılıyor öyleyse? Burada bir direniş var. Bir direniş var. Bu direnişlere dikkat ederseniz Allah'a karşı direniyorlar.
Allah'a karşı bir direniş içindedirler. Allah'ın koyduğu hükümlere, Allah'ın koyduğu esaslara karşı tek kelimeyle Allah'a karşı direniyorlar. Mesela şu başörtüsü konusunda rektörler, dekanlar, profesörler, bakanlar, başkanlar bu başörtüsüne karşı, başörtüsüne muhalif davrananlar hakikatte ve neticede kime karşı direniyor siz söyleyin? Allah'a karşı. Çünkü başörtüsü meselesi Allah'ın meselesi. Allah bunu ortaya koymuştur. Hocalara karşı değil ki bu iş. Yani başörtüsü konusunu hocalar ortaya koymuş değil, peygamber ortaya koymuş değil, falan efendi ortaya koymuş değil. Başörtüsünü ortaya koyan Allah'ın kendisi.